Sayın basın burada. Mesela şöyle bir cümle kursam, şöyle bir cümle kursam. Bu memleket ölüyor. Bu memleket ölüyor. Ben altmış yaşındayım. Ve Trabzon her geçen gün kan kaybediyor. Her konuda. Sorgulayan bir basın istiyorum. Fikri takibi olan bir basın istiyorum. Özellikle yerel basın. Benim ilçemde otuz beş tane mahalle var. Ben seçimden önce her mahalleye bir vaat ettim. Daha bugüne kadar da hiçbirini yapmadım. Ama bu basının hiçbirisi yazmadı bunu. Tamam mı? Ha? Ben espriyle, espriyle şaka karışık bir laf ediyorum. Bütün basın yazıyor. Ya ben vaat ettim. Bu milleti kandırdım. Size şunu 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 yapacağım dedim. Aradan bugün itibariyle işte seçime ne kaldı şurada? on dört ay yirmi gün kaldı. on dokuz gün kaldı. Öyle mi? Ben bu vaatlerin hiçbirini yapmadım. Bu benim için olduğu gibi seçilen siyasilerimiz, vekillerimiz için de geçerli bu söylediğim. Belediye başkanlarımızın hepsi için geçerli. Eğer biz bu Trabzon'u ileriye taşıyacaksak, yataktan kaldıracaksak, göç vermesini önleyeceksek, buraya yatırım almamız lazım. Kamu yatırımlarını çekmemiz lazım. Hizmet sektörünü geliştirmemiz lazım. Bana bugün Trabzon'da iki yüz kişinin, üç yüz kişinin çalıştığı bir iş yerinden bahsedin. Yok. Bakın, şunu sorgulasın basın. Desin ki bizim gibi siyasilere, ya altmış yedi vilayetken bu Trabzon Türkiye'de gayri safi milli hasılada kaçıncıydı? seksen bir vilayetken kaçıncı? Ya ben bir zamanlar Antep'ten öndeydim. Aydın'dan öndeydim. Denizli'den öndeydim. Bu Konya'dan, Kayseri'den öndeydim. Bunu sorgulasın basın istiyorum. Yoksa hala kafasının içindeki ahırlardan kurtulamayanlar bizi eleştirip duracak. Varsın eleştirsin diyor. Hepinizin gününüzü kutluyorum, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.